Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, kiminle görüşüyorum? Nereden arıyorsun?
Ben Mustafa Özkan.
Efendim?
Mustafa Özkan.
Mustafa Özkan.
Evet.
Doğum tarihiniz Mustafa Bey?
on beş dokuz bin dokuz yüz elli dört.
Anne adı?
Abide.
Evet, bizi nereden izliyorsunuz?
Mersin. Toroslar.
Mersin'den. Evet, sizin oradan bayağı bir kahkaha sesleri geliyor.
Öbür tarafta çocuklar oraya kapatıyor değil mi?
Çok ses geliyor yani, onu belirteyim ben size. Nasıl programımız Mustafa Bey? Sizin düşüncenizi, fikrinizi almak istiyorum.
Çok iyi. Seyrediyorum ben.
Evet. Ee, şu da olsaydı dediğiniz var mı?
Yani çoktan beri seyrediyoruz. Efendim?
Sizin şu da olsaydı dediğiniz bir şey var mı?
Herhalde yok ya. Emekli oldum ben, emekliyim.
Yok yok, programımızda şu da tamamlanmış olsa, şu da olsaydı dediğiniz var mı dedim yani.
Ya bazen Gülnar'a gitmek istiyorum. Gülnarlıyım ben.
Hı.
Bu arada gidemiyoruz. Biraz ekonomi sıkıntılar da var. Yani bu beş altı senedir var yani bu ekonomi.
Ee, o beş altı sene değil. Bakın. on beş dokuz bin dokuz yüz elli dört doğumlusunuz. Mustafa Özkan olarak baktığım zaman iki bin üç yılından bu yana sıkıntılı olarak görünüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
iki bin üç yılında tarihini ben size vereyim, burada çıkanı. iki bin üç yılının dokuzuncu ayı Eylül ayı itibariyle sıkıntılı olarak gündeme gelmiş ve hatta iki bin beş yılı dahilinde bir hastalık rahatsızlık dönemiyle uğraşmanız olmuş aile içerisinde.
Evet.
Hatırla, hatırladınız.
Annem rahatsızdı. Vefat etti.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Buna istinaden de iki bin altı ve iki bin yedi yılında ise hatta bir değişim, bir hareketlilik dahilinde oldukça yoğun bir gayretiniz olmuş. Hatta şehir dışı yolculuk yaptığınız tarih çıkıyor iki bin altı ve iki bin yedi yılında.
Tamam.
Hatırladınız, hatırladınız mı efendim?
Ankara'ya gittim. Tabii tabii.
Evet. Bu da yani sıkıntıların iki bin üç yılından on yıl önceden başlayıp hala devam eden süreçleri söylüyorum.
Evet. Hala devam ediyor.
Hala devam ediyor. Hatta toparlanmak için gayret ettiğiniz bir süreç var. iki bin dokuz iki bin on yılı, iki bin dokuz yılının yedinci ayından başlar.
Evet.
iki bin on yılının on birinci ayına kadar kendinizi kemerleri sıktığınız, biraz toparlanmak için gayret ettiğiniz ama bu dönem içerisinde ise ne yaptıysanız yapın tam toparlayayım derken hiç ummadık bir açılma yaptınız, yaşam sıkıntısı yaşadınız.
Evet. Evet.
Bu biraz sizi o yıllardan hala iki bin on üçten de geriye iten, o tarihlerde gelen açıklığı kapatmak için uğraştığınız bir dönemdir.
Evet.
Bir tartışmaya da kendi aileniz içerisinde son vermeyi düşünüyorsunuz. Bir paylaşım, bir miras da olabilir, bir alacak verecek davası da olabilir. Çünkü son dört yıldır da bunun stresi ve sıkıntısıyla yüz, yüzleşiyorsunuz.
Bu eniştemle var bir sıkıntı. Eniştem uzman da ayrıldı geldi.
Evet.
Yani biraz sıkıntımız var.
Devam ediyor. Problem devam ediyor.
Ediyor.
Bu olması gereken noktalar içerisinde verdiğiniz kararı aşmak istediğinizi gösteriyor. Özellikle bir tartışmaya da yeter dediğiniz ve bunu gerçekleştirmek için uğraştığınız ama sonuç alamadığınızı gösteriyor. Bu da iyi olmayan bir durum.
Alamıyor. Doğru.
iki bin on üç yılının birinci ayının, Ocak ayının on yedisi Mart ayı, üçüncü ayın yirmi ikisi arasında yoğun bir maddiyat için ya kredi için uğraşmışsınız ya da elinize geçecek bir maddiyatı almak için uğraşmışsınız.
Evet.
O da biraz zorlu, sıkıntılı geçmiş.
Tamam.
Hatırladınız mı?
Anladım.
<laughs> Anladınız, hatırladınız yani.
Hatırlıyorum ya. Hatırlamaz mıyım?
Evet. Şu anki aşamada, şu anki aşamada tamamıyla değişimlere yön veren ve tamamıyla kendi düşündüklerinizi gerçekleştiren kişisiniz.
Çık ya.
Evinizin bulunduğu yerde ise hemen köşenin, köşenin üst tarafında, caddenin üst tarafında oturuyorsunuz.
Evet.
Evinizin iki tarafında boşluk var. Birinde bahçe, bir de araba park edecek yer görünüyor. Boşluk görünüyor, arsa gibi.
Zaten kare içinde ev. Yani sitede apartman yalnız kenarları boş.
Hı. Kenarları boş. Bir tarafı bahçe gibi alanlı, bir tarafı da araba park edecek şekilde görünüyor.
Evet. Evet.
Evet. Evinizin iki tarafı da güneş gören ama bir tarafı da güneş, güneşi görmeyen, e, kör tarafa düşüyor.
O o kuzey taraf bizim değil zaten. Bizdeki devamlı güneş görür her tarafını.
İki tarafı güneş görüyor ama.
Evet, evet, güneşin doğduğundan batışına kadar.
Görüyorsunuz. Bir tarafı da kör tarafı.
Evet. Evet.
Burada görüneni söylüyorum.
Evet.
Ee, sormak istediğiniz ne varsa buyurun sorun.
Ya ben çok sıkıntılıyım işte ya. Şimdi bu sıkıntılar, eniştemin sıkıntısı var, ekonomi sıkıntı var.
Sıkıntı maddiyattan kaynaklanan ve manevi olarak da huzursuz eden bir durumu yaşıyorsunuz.
Bu, mesela bu evde sıkıntı geleli beri sıkıntı var benim ya.
Kaç yılında eve girdiniz? Tarihini söyleyin.
bin dokuz yüz doksan sekiz Mart üçüncü ay.
bin sekiz. Üçüncü ayın kaçı?
Vay, onu hatırlamıyorum.
Bir dakika. Doğum tarihiniz on beş dokuz.
bin dokuz yüz elli dört.
Evet. Üçüncü ayın bin dokuz yüz doksan sekiz. Hatta bu evde iki bin iki ve iki bin üç yıllarında çıkmayı düşünmüşsünüz. Değiştirmeyi düşünmüşsünüz.
Evet, hala bazen düşünüyorum.
Evet. Bundan işte iki bin iki ve iki bin üç yıllarında çıkmayı düşünmüşsünüz. Ee, şöyle diyeyim. Evinizi kapıyı açtıktan sonra girişiniz var. Girişin hemen yan tarafında bir odanız ve kısa bir koridorla beraber bir, iki, üç, dört tane kapı var.
Evet. Evet.
Kapının girişinde ise bir, iki, üç, üç, bir de kısa bir geçiş yeri var. Hol gibi yer var.
Hol, mutfağa bakıyorum.
Evet, hol. Kısa bir şekilde mutfağa geçiş var. Mutfağınızda ince uzun bir şekilde kısa bir balkonlu olan yere geçiyor.
E, evet.
Eviniz bu şekilde. Doğru mudur?
Evet. Doğrudur.
Doğru. Evinizin bakın bir mutfak tarafı, bir de o kol, hor, e, kısa koridor dediğimiz var ya.
Evet.
Dört tane oda olan, hatta koridordan girişinizde hemen iki, iki tane kapı çapraza düşüyor. Birinci kapı banyoya ve karşı tarafta misafir odasına düşüyor. Çapraza düşüyor.
Evet.
Bu odalara bakın. E, eşyalarınızı bir güzelce temizleyin, elden geçirin. Gerekli gereksiz eşyalarınıza bakın. Ondan sonra rahat edersiniz. Bugün Hacer Hanım'a söylediğim gibi rahat bir şekilde e, toparlarsınız. Evinizin hayrını görürsünüz. Çünkü bazı eşyalar insana negatif bir enerji verir. Olumsuz bir enerji verir. Bulunduğunuz ortamda rahat etmek isterken ister istemez onun darlığını, rahatsızlığını yaşarsınız. Bu da isteklerinizin, zevkinizin, mutluluğunuzun tadını çıkaramadığınız anlamına gelir. Bu dediğim mutfak, banyo ve misafir odası dahilinde bir elden geçirin. Rahat edersiniz Allah'ın izniyle.
Şimdi bu ev içi çok dolu. Çocukların eşyası var ya, hiç karıştıracak durumda değiliz yani.
O zaman bu sıkıntıyı böyle yaşayacaksın. Ne diyeyim ben sana, alternatif sordun söylüyorum. <laughs> Daha ne diyeyim şimdi?
Tamam, teşekkür ettim ya.
Bu arada yardım göreceğiniz kişinin resmini istiyor musunuz?
Heh.
Yardımcı olacak kişinin resmini çizdirelim mi?
İsterim tabii yani.
Az önce izlediniz mi? Hanımefendiye çizmiştik. Tarif edip çizdirmiştik.
Yok. Ben yeni gelmiştim çocuklara. İstanbul'da konuşuyorduk.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Ben açtım hemen size başladım yani.
Evet. Evet, şimdi Selahattin Bey e, birazdan size yardım göreceğiniz kişiyi tarif edeceğiz. Bu tanıdığınız biri de olabilir, tanışacağınız biri de olabilir veya aile veya akrabanızda kendini tanıdığınız birileri de çıkabilir. E, siz gelmeden önce eşiniz, aileniz izliyorlar mıydı efendim?
Efendim?
İzliyorlar mıydı evdekiler?
Yok, izlemiyor. Onlar İstanbul'da görüşüyorlar internetle.
Ha. Peki nasıl aklınıza geldi bizi izlediniz?
Ya ben hep izliyorum sizi. Rastladım. Televizyonu boş buldum, izliyorum ben sizi. Ama ulaşamıyordum.
Evet.
E önce bir aramıştım geçen sene mi ne sizi bir.
Geçen seneyi bana soruyorsunuz.
Başka arayamadım. Aradım çıkaramadım yani böyle.
Evet.
İkinci ulaşım sizle görüşmem yani.
Evet.
Bu benim renkler ne acaba? Hangi renklerden?
Selahattin Bey şu şekilde resim. Taslak olarak ben verdim de. Renginizi hemen söyleyeyim ben. Renginiz mavi.
Mavi.
Evet. Gördünüz mü?
Evet.
Şu an vereceğiniz kararları acele olarak vermeyin. Mavi biraz temkinli ve dikkatli bir renktir. Diğer renklerden çok farklıdır. Vereceğiniz kararlar ne şekilde olursa olsun bir değil, iki değil, üç değil, dört kere sağlıklı bir şekilde düşünmeniz gerektiğini, doğru düşündüğünüz takdirde oldukça güzel başarılar elde edebileceğinizi ve netice alabilmeniz için de bunun sonuna kadar destekleyebilmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Temkinli ve dikkatli olmanız gerektiğini, evdeki eşyaları siz kendiniz yaşıyorsunuz, kendiniz yüzleşiyorsunuz. Bunları da kendi dünyanızda oluşturarak bir noktaya sahiplenebilirseniz ki inanıyorum çok güzel bir sonuç, çok güzel bir elde edeceğiniz pozisyonlar söz konusu olabilir. Bunu da yerine göre değerlendirmenizde yarar var diyorum.
Siz Mersin'e geliyor musunuz acaba yine?
Allah izin verirse e, yarın Mersin'deyim inşallah. Yarın Mersin'deyim.
Ne, me, yine Yaşat İşhan'da mı yeriniz?
Yok, Yaşat değil. İstasyonun e, istasyondan yukarı doğru çıkınca Bağkur binasının karşı tarafındayım.
Evet.
Resim atölyemiz var Selahattin Bey'le.
Tamam ben.
Geldiğiniz zaman zaten ulaşabilirsiniz ona göre. E, onu da söyleyeyim.
Tam karşısında mı bu Bağkur'un?
Bağkur'un karşısında, evet. Bağkur binasının karşısında.
Tamam. Kaç kat?
Şimdi burada söyleyemem biliyorsunuz. Anca onu arayıp ulaşabileceksiniz.
Tamam. Özür yani.
Televizyonu ararsınız. Telefon numaramı alır ulaşırsınız.
Tamam.
Evet. Ee, nasıl bu arada? Programda şu ana kadar söylediklerimde yanlış bir şey var mı efendim? Söylediklerim...
Yok Murat Bey. Teşekkür ettik.
Durun, resminizi vereceğiz. İzliyorsunuz değil mi?
İzliyorum tabii.
Evet, bu arada veterinerden de iğneyi vurmuşlar köpeğe.
Evet, iyi olmuş.
Evet, geçmiş olsun diyoruz. Evet.
Anlatayım mı? Ya benim bu içimde de çok sıkıntı var Murat Bey ya.
Geçmiş olsun. Doktora gideceksiniz. Herhangi bir sıkıntınız, rahatsızlığınız varsa doktora gideceksiniz.
Yok öyle hiçbir şey yok ama sıkıntı böyle bir şey olacak ve stres var artık.
Vesveseyi üç... İşte stres, az önce dedim ya, vesveseye giriyorsunuz. Evinizdeki mutfak, banyo ve misafir odasını bir eşyalarınızı bir şöyle kaldırın, temizleyin. Altında ne var, üstünde ne var? Değil, gerekli gereksiz ne eşyanız var? Onlara bir bakın.
Ona göre rahat edin yani.
Tamam.
Siz ona göre söylüyorum.
Tamam Murat Bey.
Bir bakalım. Bu vereceğiniz, tanıdığınız veya tanışacağınız resmi de şu anda Selahattin Bey'e tarif ettim. Kaş ve yüzü eskiz olarak verdim. Kendisi zaten şu anda tamamlıyor. Eksiklerini de zaten ben ona göre bakıp söyleyeceğim. Ee, bu arada kalbinizden geçen bir düşünce var. Bugün de işinizde ters gidiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Olması gereken noktalarda tek başınıza kaldığınızdan dolayı e, sonuç almanız hep biraz sıkıntı oluyor, problem oluyor. Onu da belirtmek istiyorum.
Evet. Evet. Tek ya.
Ee, bu biraz isteklerinizin ve düşüncenizin bütünüyle gerisinde kaldığınızı, umduklarınızı e, ve beklentilerinizin sıkıntısıyla yüzleştiğinizi gösteriyor. Dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim size. Yani sıkıntı üste gelen durumlardan e, dikkatli olursanız başarabileceğinizi.
Tamam. Bu da beni gece biraz rahatsız eden de var ya. Murat Bey. Bu, çok rüya görüyorum ben ya.
Rüya görmek güzeldir. Sağlıklı insan
Ama bazen çok kötü görüyorum ben.
kötü gördüğünüz iki şeyden olur. Bir, çok şeyleri kafanıza takıp düşündüğünüzden. Bir de o düşündüklerinizi kafanıza taktığınız için rüyanıza etki eder. Gerçek görmek istediklerinizde görmeniz gereken noktaları etkisinde kalırsınız. Bu da oldukça olumsuz bir şekilde etkileyen bir pozisyondur.
Bir tane bayan var, çok görüyorum mesela. Gözleri mavi. Çok mesela böyle soruyorum. Nasılsın diyorum. O bana iyi Mustafa abi diyor.
Peki yenge hanım ne diyor bu konu hakkında?
Yengen bir şey söylemiyor ya.
Niye yengeye anlatmadın mı bu rüyayı?
Anlatıyorum, gülüp geçiyor. Ya sen hep rüya görürsün böyle diyor.
Demek ki hep böyle rüya görüyormuşsun, onu anlatıyorsun diyor. He?
Evet.
O zaman dikkat edeceksin. Aman aman. Şuralara bir bakar mısınız? Bir de kaşın, gözün kenarına.
Kaç tane?
İki.
Tamam. Tamam Murat Bey.
Evet. Evet, şu anda resmi ekrana veriyoruz.
Tamam.
Resmimiz şu anda ekrana veriyoruz. Bu tanıdığınız, tanışacağınız bir kişi olabilir.
Ben bunu hep rüyamda görüyorum ama tanımıyorum ya.
Rüyanda hep bu adamı görüyorsun, öyle mi?
Görüyorum ben bu adamı. Tanıyorum gibi böyle yani.
Rüyanda görüyorsun. Ama yabancı gelmiyor.
Evet.
Ama nereden tanıdığını bilmiyorsun.
Yabancı gelmiyor. Ama kendini tanımıyorum.
Evet. Ne zamandan beri bu resmini çizdiğimiz kişiyi rüyanızda görüyorsunuz?
Çoktan beri görüyorum ya.
Kaç yıl oldu?
Onu hatırlamıyorum ya.
beş yıl, on yıl.
Hatırlamıyorum öyle.
Ama rüyanızda görüyorsunuz. Bu kişiyle karşılaşma imkanınız var. Öyle görünüyor Allah'ın izniyle.
Ama ben bunu tanıyorum ya. Biraz bana benziyor ya.
Rüyanızda kendinizi mi görüyordunuz?
Ne bileyim ben, aynı ben, benim, aynı kopyam sanki benim ya.
<laughs> Yanınızda kim var?
Evet.
Yalnız, yanınızda kim var?
He? Kimse yok.
Bir çağırın da izlesinler. Onlardan da bir teyit alalım. Bir bakalım. Onlar ne diyecekler? Bir çağırabilir misiniz?
Tamam.
Evet. Bakalım onlar ne diyorlar? Siz misiniz? Veya rüyanızdaki kişi mi?
Hanım, biriniz gelin, iki kişi gelsenize.
Kaç kişi var orada? Hepiniz gelin.
Evde iki kız var, çocuklar var, torunlar var.
İyi. Evet, resmi gösterelim.
Yeğenimiz var. Bir sürü var ya.
İşte evet, bir sürü insan var maşallah.
Bak biri geldi, göster bakalım Murat Bey.
Tamam, resmi gösteriyoruz. Bu tamam Selahattin Bey.
E şuna bak şimdi bana. Bak şu resme bak şimdi hanım. Aynı ben der miyim ya? Bak yüze bak aynı.
Ne sen televizyonu aradın?
Ee, bu bu adam <laughs> bu adam bana çok yakında tanışacakmış.
Ne, ne yapacağım bunu? Bu adamla mı?
Evet.
Kimmiş bu?
Bilmiyoruz kim oldu, ne bileyim.
Falan mı oturuyor?
Tanıdılar mı efendim?
Yok, tanımadı, bunlar da tanımadı.
Ama size benziyor mu, benzemiyor mu?
Benziyor.
Benziyor.
Evet, oradaki yenge hanım olsun veya kişiler benzeyip benzemedi.
Çok benziyor, ne biraz ya.
Hani siz diyorsunuz ya bana benziyor diye.
<laughs> Kızım da diyor benziyor diyor ya.
Benzemeyen e, neresi var?
Dur sen de bak bakayım dedene benziyor mu kızım?
Kaş yapısı, bunun kaşı fazla. Evet. Bunun kaşı biraz daha büyük ama her şey normal.
Al. Her şey benziyor ya.
Her şey tamam mı? Size benziyor mu?
Tamam. Benziyor.
Mustafa Bey.
Evet benziyor.
Evet. Benzemeyen bir yer, yer yok. Bakın sizi görmeden çizdirirdim. Farkında mısınız?
Tamam.
Sizi görmeden.
Babama bak abla.
Bir daha göster, bir daha gösterelim.
Tamam, büyük kızım da baksın bir.
Selahattin Bey.
Ama olur.
Evet.
Ee, evet, benziyor.
Doğru değil mi?
Doğru.
Yenge hanımlar, e, hanımefendiler onayı aldınız.
E, onay aldık.
Peki. Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, burada kendinizi, kendiniz gibi dost olmadığı için çevrenizde hep kendinize benzer kişi çıktığını, bunu da kendiniz yaşadığınızı söyleyebilirim. Ve sizi görmeden dikkat ederseniz bunu tarif ederek çizdirdik.
Evet.
Fark bu. Dünyada kimsenin yapmadığını sizlere yaşatıyorum, gösteriyorum işte.
Bu kendimim ama ben.
Efendim?
Bu kendimim diyorum o resimdeki. Ben
Bu resim siz misiniz?
çok benziyor ya.
<laughs> Çok benziyor. Benzemeyen yeri yok ki zaten diyorlar işte, sizinkiler diyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet efendim. Dünyada kimsenin yapmadığını sizlerle beraber paylaşıp görüyorsunuz efendim. Unutmayın, bu dünyada imkansız diye bir şey yok. Ölümden başka her şeye çare var. Çaresiz kalmak her şeyi kabul etmektir. Yani kendi duygunuzu, düşüncenizi bu programda paylaşıyoruz. Ben burada sizin kişilik ve karakterinizi anlatırken sevgili Selahattin Solak, ressam, kara kalem ressamıdır. Resim yapar Adana, Adana'da ve Mersin'de. Yardım göreceğiniz kişinin resmini ben tarif ediyorum, çizdiriyorum. Ama ayrıca kendisi resim çiziyor. Resim veriyorsun, vesikalık resim veya aile resminizi. Resminizi yarım saat, bir saatte böyle büyük bir resmi elliye
otuz beş elli.
otuz beş elli boyunda çerçeveli bir şekilde resmi çizip size veriyor.
Tabii ki.
Yani bu bir bambaşka bir özelliktir, meslektir, sanattır. Meslekten önce her şeyden önce sanattır yani. Bunu da belirtmek istiyorum. Alo.
Alo, merhaba, iyi akşamlar Murat Bey.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Hamdolsun, teşekkür ederim. Kiminle görüşüyorum?
Ben Tarsus'tan arıyorum, Salih Kutlu.
Salih
Geçenlerde de aradım.
Salih Bey, ne zaman aradınız?
Bayağı oldu, şöyle, şöyle böyle iki veya iki buçuk ay oldu.
Evet. Buyurun, doğum tarihinizi alalım.
bin dokuz yüz altmış, birinci ay on beş.
Birinci ayın,
on beş bir bin dokuz yüz altmış.
evet. Anne adı.
Perihan.
Evet. Nasıl programımız izlediğiniz kadarıyla ve bizi takip ettiğiniz?
Vallahi çok güzel. Deminden beri seyrediyorum. Hakikaten çok güzel yani. Beğeniyorum.
Evet.
Devamlı cuma günleri seyrediyorum yani.
E, pazartesi günlerde Adana Kozan'da Ota T V'deyim. İnternetten izleyebilirsiniz onu da. Onu da söyleyeyim.
Evet. Yalnız işte bizim televizyon çekmediği için.
Bir dakika. Evet. Evet. E, Salih Kutlu
Evet.
on beş sıfır bir.
bin dokuz yüz altmış.
Evet.
Duygu yüklü ve bulunduğunuz ortamda tamamıyla yönetici karakter ve bulunduğunuz ortamda kendinize özgü duyguları yansıtan kişisiniz. Pozitif bir kişiliğiniz var isim olarak. Soyadınızdaki bakın kutlu harf olarak kişilere karşı pozitif bir özelliği yaşayan, yansıtan ve kendinize özgü duygularda yansıtan kişisiniz. Bambaşka bir özellik dahilinde duygunuzu, düşüncenizi sonuna kadar yansıtıp yaşatan ve bunu da belirten kişiliğe sahipsiniz. Yalnız kendi zekanızı, kendi duygunuzu, kendi düşüncenizi ön plana çıkarmasını bildiğinizi belirtmek istiyorum.
Evet.
En önemlisi de beklentiler içerisindeki durum ve duygunuz dahilinde düşüncenizi ön plana çıkarttığınızda başarılı bir süreciniz var. Ee, yenilikler süreci içerisinde tamamıyla fırsatlar ve kendinize göre de yöneticiliğiniz var.
Evet.
Çünkü kendiniz yönetilmekten çok yönetmeyi seven bir kişiliğe sahipsiniz. Bu da tamamıyla olması gereken noktalar içerisinde değişkenlikler, fırsatlar, olanakları çok güzel değerlendiren kişi olduğunuzu söyleyebilirim.
Evet.
Gerginlikler veya herhangi bir olumsuzluk süreci yok. Bu en önemlisi. Karakteriniz özellikle bunları yansıtıyor. Zaten dediğim gibi kendinize özgü karakterinizi yansıtan bir özelliğe sahip olmanız bambaşka bir önemli noktalar ve durumları gösteriyor.
Evet.
Yalnız bu dönem dediğim gibi enerji olarak pozitif bir enerji olarak yansıttığınız zaman e, zekice hareket etmeniz lazım. Tartışmadan uzak kalmanız lazım. Sıkıntılar ve herhangi bir olumsuzluğa, sıkıntıya girmemeniz gerekiyor. Bu sizin bambaşka bir özelliğiniz.
Anlıyorum.
Yeniliklere ve fırsatlara oldukça açık bir kişiliğiniz var. Sadece strese ve sıkıntıya girmediğiniz takdirde başarırsınız. Ama etkilenmek istemediğiniz noktalar içerisinde e, beklentilerinizi sonuna kadar yakalayıp değerlendirdiğiniz takdirde başarılı olabilirsiniz. Bu da apayrı bir özelliktir.
Evet.
En önemlisi budur. Yalnız biz e, geçtiğimiz günlerde küçük bir tartışma yaşamışsınız ki bu sıkıntı olmuş.
Anlıyorum.
Çünkü enerjiniz bu konuda düşük. Pozisyon olarak düşük. Pozitif olarak düşük. E, çünkü geçtiğimiz dönem dediğimde de bin dokuz yüz altmışlısınız.
Evet.
İsminizdeki Kutlu soyadı K ve U harflerinin neticesinde güçlü bir yanınızın olduğunu ama Salih'te ise zeki hareket ettiğinizde neticesini çok güzel elde ederken hayal kırıklığını, herhangi bir olumsuzluğu ve herhangi bir sıkıntıya da tahammül edemediğinizi gösteriyor. Yani değişkenlikler, fırsatlar, olanakları çok güzel değerlendirmek ister, isterken sıkıntı yaşadığınızı gösteriyor.
Anlıyorum.
Bu da iyi olmayan bir durum. Sıkıntı olarak süreçleri gösteriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Bu iyi olmayan bir süreç olduğunu gösteriyor.
Tabii.
Yeniliklere açık olduğunuzu ama karar vermekte sıkıntı yaşadığınızı belirtebilirim. İyi olmayan bir süreç. Ama bunu geriye dönerseniz tabii ki son dönemlerde tarihlerin de bir enerjisi vardır biliyorsunuz. Mesela bugün ayın on dokuzudur.
on dokuz sıfır dört iki bin on üç. E, dördün apayrı bir enerjisi var. on dokuzun da apayrı bir enerjisi var. Bu da sizin isim ağırlığınızda, karakterinizde, kişilikte ve herhangi bir olumsuzlukta da sıkıntıya girmek istemediğinizi gösteriyor. En ince ayrıntılar veya durumlarda yerine göre değerlendirdiğiniz zaman bambaşka bir fırsat, imkan, olanakları değerlendirebileceğinizi söyleyebilirim.
Evet.
Yalnız bu dönem dediğim gibi tartışmalar iyi gelmez. Kimse için iyi gelmez. Sıkıntı kimse için iyi gelmez.
Tabii tabii. Tabii yok. Zaten kaçınıyorum yani.
Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle her şey çok güzel düşünsün.
Tar- tartışmadan kaçınmak zorundayım yani.
Kesinlikle. Allah'ın izniyle her şey yoluna girer. Allah'ın takdiriyle. Bu da sizin e, edeceğiniz dualarla, inancınızla, bütünlüğünüzle bir noktaya gelir. Çünkü Salih Kutlu olarak baktığım zaman ciddi bir zorlukları, ciddi bir sıkıntıları aşabilecek süreçleri gerçek anlamda bir noktaya taşıyabildiğinizi
Evet. Açtım açtım. Çok açtım.
ya
Çok açtım Murat abi. Çok açtım. Şimdi sadece tek umudum var. Bir, ben devamlı sizi bunun için arıyorum.
he.
Acaba bu, bu işim olacak mı olmayacak mı?
Bu işimiz dediğiniz olay şöyle belirteyim.
Belki
Son
hatırladınız değil mi?
ben hatırlamadım da şöyle belirteyim ben size.
Hatırladınız Murat Bey. Belki
Hı.
belki aylar günler geçti ama anlaya şey yapamıyorsunuz. Benim bir sadece bir şeyim var. Üktem var. Başka bir şeyim yok benim.
Neyiniz var?
Üktem üktem yani. Yani geleceğim şey benim yaylada bir bir yerim olacak mı olmayacak mı diye. Başka bir şey istemiyorum ben.
Allah'ın izniyle olur. Niye olmasın? Siz isteyin, Allah'tan isteyin. Her şey tabii ki yerini bulur.
Vallahi Murat Bey hiç yaylaya gidip geliyorum, soruyorum, ediyorum.
Yine olmaz diye bir şey yok. Hı.
Yani boş geliyorum.
Yer mi arıyorsunuz siz yayladan, yani boş gelmenizin sebebi yer mi arıyorsunuz, bulamıyorsunuz?
Boş geliyorum o bakımdan. Yer arıyorum evet. Şöyle beş yüz altı yüz metrelik bir yer arıyorum. Ama olmuyor. Kısmet olmuyor.
Evet. Bu bambaşka bir şekilde olmaz diye bir şey yok. Allah'ın izniyle orada herkesin bir kısmeti vardır. Sizin kısmetinizin olan yerde saklıdır. Zaman içerisinde Allah nasip ettikten sonra tabii ki sizin olacaktır.
İnşallah inşallah kurban olduğum Allah yani herkese nasip etsin ya Rabbi.
Olmaz diye bir şey yok. Yani o yönden içiniz rahat olsun. Şimdi Allah'ın bir e, herkese kısmeti vardır, rızkı vardır. Kimsenin rızkı bir başkası yemez.
Evet.
Kimse kimsenin bir şekilde sıkıntısına giremez. Ama en önemlisi zamanı geldikten sonra zaten o olacaktır. Eğer olması gerekiyorsa olacaktır.
Tabii tabii.
E, sebep her zaman bir şekilde yerini bulur.
Zaten ben sizi ne zaman arasam bu konu için arıyorum. Ama işte netice yok. Netice alamıyorum hiç.
Zaman. İşte zamanı geldikten sonra zaten her şey olur inşallah.
Zaman. Zaman her şeyin ilacı.
Kesinlikle. Allah'ın izniyle her şeyle gündeme gelir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Peki. Sormak istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yok sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Sağ ol.
Çok sağ olun. Allah cümlemizden razı olsun.
Sağ ol.
Allah tüm dualarımızı kabul etsin bu cuma akşamı.
Sağ ol. Sağ ol toprağım, sağ ol.
Evet.
Sağ ol, Allah
Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Evet.